Maraşlı dizisi oyuncuları eşleri ve sevgilileri. Dizide Ozan rolünü canlandıran Cihan Yenici'nin sevgilisi Sera Kalkavan. Dizide Dilşat rolünü canlandıran Melis İşiten'in eski sevgilisi Murat Boz, şimdiki sevgilisi Uras Kaygılaroğlu. Dizide Firuzan rolünü canlandıran Rojda Demirer'in sevgilisi voleybolcu Ulaş Kıyak. Dizide Necati rolünü canlandıran Serhat Kılıç'ın bilinen eşi ve sevgilisi yok, siz biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Dizide Savaş rolünü canlandıran Saygın Soysal'ın eşi Gökçe Uzun. Dizide Aziz Türel rolünü canlandıran Kerem Atabeyoğlu'nun eşi Almıla Uluer. Dizide Mahur rolünü canlandıran Alina Boz'un sevgilisi Mithat Can Özer. Dizide Maraşlı rolünü canlandıran Burak Deniz'in sevgilisi Didem Soydan.
Maraşlı dizisi oyuncuları bölüm başı ne kadar para kazanıyor? Dizide Ozan rolünü canlandıran Cihan Yenici on bin lira kazanıyor. Dizide Dilşad rolünü canlandıran Melis İşiten on beş bin lira kazanıyor. Dizide Firuzan rolünü canlandıran Rojda Demirer on beş bin lira kazanıyor. Dizide İlhan rolünü canlandıran Cemil Büyükdöğerli yirmi bin lira kazanıyor. Dizide Necati rolünü canlandıran Serhat Kılıç otuz bin lira kazanıyor. Dizide Savaş rolünü canlandıran Saygın Soysal otuz bin lira kazanıyor. Dizide Aziz Türel rolünü canlandıran Kerem Atabeyoğlu otuz bin lira kazanıyor.
Dizide Mahur rolünü canlandıran Alina Boz elli bin lira kazanıyor. Dizide Maraşlı rolünü canlandıran Burak Deniz altmış beş bin lira kazanıyor.
Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.